Yatırımcısının yüzünü güldüren altında yükseliş devam ederken piyasa uzmanı İslam Memiş'in açıklamaları dikkat çekti. Memiş yıl sonu beklentisini de açıkladı. Haftanın iyimser şekilde tamamlandığına dikkat çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara önemli mesajlar verdi ve şunları kaydetti. 1 kilogram altının değeri dolar bazlı 2710 dolar değer kaybetti. Gram altın geçtiğimiz hafta 2550 liraydı. Sonrasında 2450 liraya geriledi. Gram altında 100 liralık değer kaybı görüldü. Bu düşüşleri alım fırsatına çevirebilirsiniz. Ons altında 125 dolarlık bir gerileme görüldü. 2380 dolar destek seviyesi kırıldı. 2280 dolara göz kırptı. Elinde Türk lirası olanlar altın pozisyonunu %50 kapatabilir. Yıl sonu 3000 dolar, 3000 Türk lirası beklentim devam ediyor. O yüzden düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın yatırımı yapacak olanlar bu alım fırsatını değerlendirmeli. Finansal analist İslam Memiş, YouTube kanalı üzerinden yaptığı açıklamalarda özellikle altın tarafında geçtiğimiz haftayı değerlendirip yeni haftayla ilgili öngörülerini paylaştı. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in tahminleri şöyle: bu hafta açıklanan FED tutanakları şahin tonda bir metindi. Faiz indiriminde yılın son çeyreğine tekabül eden bir öteleme yapmaya gayret ediyorlar. Bundan sonra piyasalar Fed'in ne zaman faiz indirimi yapmaya çalıştığını anlamaya çalışacak. Yılın son çeyreğinde yine Fed'in faiz indirme olasılığı masada kalmaya devam ediyor. Bu haftayı iyimser şekilde bitirdik. Altın fiyatları haftaya sert yükselişle başladı. Hafta başında İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasında hayatını kaybetmesi jeopolitik gerilimler yeniden fiyatlandırıcı ise ons altın 2450 dolar seviyesini, gram altın ise 2550 lira seviyesini gördü. Ons altında 2380 dolar destek seviyesi, onun aşağısı kırılınca 2280 dolar destek seviyesini beklemeyi sürdüreceğimizi söylemiştim. Bu hafta 1 kilogram altının değeri dolar bazlı 2710 dolar değer kaybetti. Gram altın hafta başında 2550 liraydı. Sonrasında 2450 liraya geriledi. Gram altında 100 liralık değer kaybı görüldü. Bu düşüşleri alım fırsatına çevirebilirsiniz. Ons altında 125 dolarlık bir gerileme görüldü. 2380 dolar destek seviyesi kırıldı. 2280 dolara göz kırptı. Elinde Türk lirası olanlar altın pozisyonunu %50 kapatabilir. Yıl sonu 3000 dolar, 3000 Türk lirası beklentim devam ediyor. O yüzden düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın yatırımı yapacak olanlar bu alım fırsatını değerlendirmeli. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin geçtiğimiz hafta helikopter kazasında ölümü sonrası altın piyasasındaki hareketliliği değerlendirdi. Fed'in faiz indirme ihtimalini değerlendiren Memiş, yatırımcılara uyarılarda bulundu. Memiş'in açıklamalarında öne çıkanlar şu şekilde. Bu hafta açıklanan Fed tutanakları şahin tonda bir metindi. Faiz indiriminde yılın son çeyreğine tekabül eden bir öteleme yapmaya gayret ediyorlar.
Bundan sonra piyasalar Fed'in ne zaman faiz indirimi yapmaya çalıştığını anlamaya çalışacak. Yılın son çeyreğinde yine Fed'in faiz indirme olasılığı masada kalmaya devam ediyor. Bu haftayı iyimser şekilde bitirdik. Altın fiyatları haftaya sert yükselişle başladı. Hafta başında İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasında hayatını kaybetmesi jeopolitik gerilimler yeniden fiyatlandığı için ons altın 2450 dolar seviyesini, gram altın ise 2550 lira seviyesini gördü. Yıl sonu 3000 dolar, 3000 Türk lirası beklentim devam ediyor. O yüzden düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın yatırımı yapacak olanlar bu alım fırsatını değerlendirmeli. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalı üzerinden önemli açıklamalarda bulundu. Altın ile ilgili önemli değerlendirmelerde bulunan Memiş, altın fiyatlarında meydana gelen düşüşlerin fırsat çevrilmesi gerektiğini ifade etti. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in değerlendirmeleri şu şekilde. Bu hafta açıklanan FED tutanakları şahin tonda bir metindi. Faiz indiriminde yılın son çeyreğine tekabül eden bir öteleme yapmaya gayret ediyorlar. Bundan sonra piyasalar Fed'in ne zaman faiz indirimi yapmaya çalıştığını anlamaya çalışacak. Yılın son çeyreğinde yine Fed'in faiz indirme olasılığı masada kalmaya devam ediyor. Bu haftayı iyimser şekilde bitirdik. Altın fiyatları haftaya sert yükselişle başladı. Hafta başında İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasında hayatını kaybetmesi jeopolitik gerilimlerde yeniden fiyatlandığı için ons altın 2450 dolar seviyesini, gram altın ise 2550 lira seviyesini gördü. Ons altında 2380 dolar destek seviyesi, onun aşağısı kırılınca 2280 dolar destek seviyesini beklemeyi sürdüreceğimizi söylemiştim. Bu hafta 1 kilogram altının değeri dolar bazlı 2710 dolar değer kaybetti. Gram altın hafta başında 2550 liraydı. Sonrasında 2450 liraya geriledi. Gram altında 100 liralık değer kaybı görüldü. Bu düşüşleri alım fırsatına çevirebilirsiniz. Ons altında 125 dolarlık bir gerileme görüldü. 2380 dolar destek seviyesi kırıldı. 2280 dolara göz kırptı. Elinde Türk lirası olanlar altın pozisyonunu %50 kapatabilir. Yıl sonu 3000 dolar, 3000 Türk lirası beklentim devam ediyor. O yüzden düğün yapacaklar, altın borcu olanlar, altın yatırımı yapacak olanlar bu alım fırsatını değerlendirmeli. Gramse altın, son zamanlarda hem yatırımcılar hem de kuyumcular arasında büyük ilgi görüyor. Değerli metal yatırımlarında güvenli bir liman olarak kabul edilen altın, gramse altının nadir bulunması ve yüksek kalitesi nedeniyle daha da cazip hale geliyor. Bu özel tür altın, piyasada yatırımcılar arasında giderek popüler hale geliyor. Son verilere göre, gramse altının fiyatı 40.000 TL'yi aşmış durumda ve kuyumcular tarafından özellikle vurgulanıyor. Bu altın türünün diğer altın türlerinden farkı, nadir olması ve yüksek kalitesidir. Bu özellikler, yatırımcıların ve kuyumcuların dikkatini çekiyor ve piyasada yeni bir heyecan yaratıyor. Gramse altın, yatırım portföylerinde önemli bir yer edinerek değerli metal yatırımlarında yeni bir dönemin habercisi olarak görülüyor.
Kuyumcular ve yatırımcılar, piyasadaki hareketliliği ve potansiyel getirileri yakından takip ediyorlar. Bu durum, gramse altının gelecekte de yatırımcılar arasında önemli bir tercih olmaya devam edeceğini gösteriyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in açıklamalarına göre, altın fiyatlarındaki düşüşler ve piyasalardaki hareketlilik, yatırımcıları temkinli olmaları konusunda uyarıyor. İşte Memiş'in değerlendirmeleri ve öne çıkan noktalar. Doları değerlendirmek. Memiş, dalgalı piyasalarda altın yatırımcılarının panik yapmamalarını ve dolar biriktirmeye devam etmelerini tavsiye ediyor. Özellikle dolar biriktirenlerin, altın fiyatları düştüğünde dolarla altın alarak daha büyük kar elde edebileceklerini belirtiyor. Merkez bankaların altın stoklaması, tüm dünyada merkez bankaların güvenli liman olarak gördüğü altına olan talebin arttığını ifade ediyor. Bu durumun Temmuz ayında ekonomik değişimler yaşanabileceğine işaret ettiğini söylüyor. İç piyasadaki durum. Memiş, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB, politika faizini sabit tutarak piyasalara güven verdiğini ve enflasyonun düşüş beklentileriyle iyimser bir hava oluşturduğunu belirtiyor. Ancak jeopolitik gerilimlerin ve diğer faktörlerin piyasaları etkilemeye devam ettiğini vurguluyor. Jeopolitik gerilimlerin etkisi, Çin'in Tayvan çevresinde yaptığı tatbikatlar, Türkiye'deki seferberlik düzenlemesi gibi gelişmelerin yanı sıra siyasi lider değişimleri ve kazaların da piyasalar üzerinde etkili olduğunu söylüyor. İslam Memiş'in bu değerlendirmeleri, altın ve döviz piyasalarında yaşanan gelişmeleri ve yatırımcıların alması gereken önlemleri özetliyor. Avrupa Merkez Bankası'nın Temmuz ayında faiz indirimine gidebileceğini, diğer merkez bankalarında benzer adımlar atabileceğini belirten Memiş, jeopolitik gelişmelerin ve merkez bankaların altın stoklamalarının altın fiyatlarını etkileyebileceğini söyledi. Memiş, Temmuz ayının altın yatırımcıları için önemli bir dönem olacağını vurguladı. Temmuz ayında faiz indirimine gidebileceğinin sinyalini verdiğini belirten Memiş, ECB'nin tüm merkez bankalarından beklediğim faiz indirimine yılın son çeyreğinde başlayacağını düşünüyorum, dedi. Peki ya jeopolitik gerilimler? Tatbikatlar hazırlanıyor. Çin ordusu Güney ve Doğu Çin adası Tayvan'da tatbikatlar düzenliyor. Türkiye'deki Seferberlik Teşkilatı resmi gazetede yayımlandı. Polonya halkına ücretsiz askeri eğitim vermeye başladı. Siyasi liderler suikastlarla, kazalarla, davalarla değişir. Merkez bankaları deli gibi altın stokluyor. Temmuz ayından beri bir şeyler hazırlanıyor. İyi düşünelim ve iyi olalım. Ancak her şey Temmuz ayını işaret ediyor.